Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım. Öncelikli sorumuz doğru ve yanlış ifadeli sorular. Evet, doğru cümlelerin başına D, yanlışların başına Y ifadesini yazmamız isteniyor. Birinci cümle, sıcaklığı farklı iki madde birbiriyle temas ederse ısı alışverişi gerçekleşir. Evet, doğru bir ifade, ısı alışverişi gerçekleşir. İkinci ifade, geri dönüşüm çevrenin kirlenmesine neden olur. Hayır, bilakis geri dönüşüm çevrenin temizlenmesine neden olur ve yanlış bir ifade olarak yazıyorum. Üçüncü ifade, gazlar ısı kaybederek sıvı haline geçebilir. Bu olaya donma denir. Hayır sevgili öğrencilerim, bu olaya bizler, yani gazların ısı kaybederek sıvı hale geçmesine yoğunlaşma diyoruz, donma değil. Yine yanlış bir ifade. Gazların hacimleri yoktur ifadesi, hayır, gazların hacimleri vardır. 4 de yanlış olacak. Son ifade doğru yanlış sorularında sıvı maddelerin hacimlerini dereceli kap ile ölçebiliriz. Evet, doğru bir ifade. Dereceli kap ile sıvı maddelerin hacimlerini ölçebiliriz. Diğer sorum, karışımları ve ayırma yöntemlerini eşleştireceğiz. Evet, demir tozu ve plastik var. Demir tozunu ve plastiği bakın burada eleme, yüzdürme, süzme, mıknatıs ve buharlaştırma yöntemleri var. Demir tozunu ve plastiği içinde demir tozu olduğu için en doğrusu mıknatıs yöntemiyle ayırabilirim. Suyun içinde çözünmüş tuz, evet, bizler suyu buharlaştırarak tuzu ayrıştırabiliriz. Buharlaştırma yöntemi. Kum ve çakıl, evet, eleme yöntemiyle birbirinden ayırt edebiliriz. Yaprak ve kum, evet, geriye süzme ve yüzdürme kaldı. Yaprak ve kumu sevgili öğrencilerim yüzdürme yöntemiyle ayrıştırabiliriz. Makarna ve su karışımını süzme, evet, ayırma yöntemimiz burada süzme olacak. Diğer sorumuz, etrafınızdaki katı, sıvı ve gaz maddeleri ikişer örnek yazınız diyor. Katıya örnek olarak basit bir şekilde evet kalem ve silgiyi yazabilirim sevgili öğrencilerim. Sıvı, evet, su sıvıdır. Süt de sıvıdır. Sıvıya iki örnek yazdım. Gaz, evet, havayı yazabilirim. Aynı zamanda örneğin oksijen de gaza örnek verilebilir. Evet, devam ediyorum sevgili öğrencilerim.
Şimdi boşluk doldurma sorusu var. Evet, buradaki şöyle kelimelerimize bakalım. Bunlardan uygun olanları dolduracağız. Süzme yöntemi, erime, donma, sıvı maddeleri, termometre, hacmi, kütlesi, akıcı karışım ve brüt kütle. Birinci cümle, sıcaklığı ölçmek için kullanılır. Ne kullanılır yukarıdaki ifadelerden? Evet, termometre ifadesini yazıyorum. Sıvı sıcaklığı ölçmek için termometre kullanılır. İkinci ifade, su, şurup ve ayran neye örnektir sevgili öğrencilerim? Yukarıda gördüğünüz gibi sıvı maddelere ifadesini yazıyorum. Sıvı maddelere örnektir. Üçüncü ifade, ağzına kadar su ile dolu kaba atılan taşın, evet, taşan sıvı kadardır. Burada hacmi ifadesi gelecek. Hacmi taşan sıvı kadardır. Ağzına kadar su ile dolu kaba atılan taşın hacmi, evet, taşan sıvı kadardır. Dördüncü ifade, çakıl su karışımı hangi yöntem kullanılarak ayrıştırılır? Evet, yukarıda bakalım. Tabii ki süzme yöntemi cümlesini yazıyorum. Süzme yöntemi. Beşinci cümle, katı maddelerin ısı alarak sıvı hale geçmesine ne ad veriliyor? Evet, tabii ki erime. Eşit kollu terazi ile maddenin neyi hesaplanır? Evet, kütlesi ifadesini yazıyorum. Eşit kollu terazi ile maddenin kütlesi hesaplanır. İki ya da daha fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan maddelere ne ad verilir? Tabii ki karışım adı verilir. Buraya karışım yazıyorum. 8. cümle. Küçük taneli katılar sıvı maddeler gibi, evet, küçük taneli katılar sıvı maddeler gibi akıcıdır sevgili öğrencilerim. Mesela tuz, un gibi küçük taneli katılar sıvı maddeler gibi akıcıdır ifadesini yazıyorum. 9. ifade, bir maddenin içinde bulunduğu kapla birlikte kütlesine bizler, evet, brüt kütle. Brüt kütle diyoruz ve buraya ben brüt kütle ifadesini yazıyorum.
Son boşluk doldurma. Sıvı maddelerin ısı vererek katı hale geçmesine tabii ki donma diyoruz. Son kelimemizde donma kalmıştı zaten. O şekilde dolduruyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi test sorularıyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi katı maddeler ile sıvı maddelerin ortak özelliğidir? Katı maddelerle sıvı maddeler belirli bir şekli vardır. Sıvıların hayır, belirli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvılar için geçerli ama katılar için geçerli değildir. Akışkandırlar. Hayır, sıvılar için geçerli. Ama hem katı hem sıvı maddelerin ortak özelliği sıkıştırılamazlar olmaları. İkinci cümle, ikinci sorudaki ifadelerimiz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, bakalım. Katıların belirli bir şekli vardır. Doğru. Katılar konuldukları kabın şeklini alırlar. Hayır, yanlış. Katılar sıkıştırılamaz. Doğru. Katılar akışkandırlar. Hayır, sıvılar akışkandır. Dolayısıyla 1 ve 3'ün olduğu şık D şıkkı doğru cevap. Üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda evet verilen maddelerden sıvı halde olanlar maviye boyanacaktır ve nasıl bir cevap oluşacak onu göreceğiz. Şimdi bakalım. Evet, sıvı madde oksijen, gaz, altın katı, kolonya. Evet, burası maviye boyanacak. Şöyle mavi diyelim. Kolonya. Zeytinyağı, evet, zeytinyağı sıvıdır. Şurup aynı şekilde sıvı. İplik katı, demir katı, hava, gaz, kum katı, süt, evet süt sıvı, pamuk katı, ayran ise sıvı. Evet, bunların tablodaki hali, bakalım hangi şık daha uygun? Evet, bakıyoruz sevgili öğrencilerim. A şıkkı tablodaki son görünüm A şıkkındaki gibi oluşacak. Dördüncü soruyla devam edelim. Yukarıdaki karışımı ayırmak için kullanılan yöntemler sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? Su, toplu iğne ve kum. Öncelikli olarak ne yaparız? Suyu süzeriz sevgili öğrencilerim. Geri kalan toplu iğne ve kumda mıknatıs ayırma yöntemiyle toplu iğneyi kumdan ayırırız. Doğru cevap A şıkkı olacak. Beşinci soru. Kuvvet ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Cisimlerin şeklini değiştirebilir. Doğru. Cisimlerin şeklini değiştirebilir. Buradaki ifadeler aynı. Doğru ifadeler. Cisimlerin kütlelerini arttırabilir. Cisimlerin yönünü değiştirebilir. Yönünü değiştirebilir ama kütleleri sabittir. Kuvvet kütlelerini azaltıp arttırmaz sevgili öğrencilerim. Yanlış olan ifade C ifadesi. Altıncı soru.
Cisimleri hareket ettirebilmemiz için temas etmemiz gerekir. Aşağıdakilerden hangisi cisimleri temas etmeden harekete geçirir? Evet, temas etmeden harekete geçiren sevgili öğrencilerim mıknatıstır. Evet, salıncak, rüzgar ve saksı değil, mıknatıs cisimleri temas etmeden hareket ettirebilir. Örneğin mıknatısı bir toplu iğneye yaklaştırdığımız zaman temas etmeden de o toplu iğnenin hareket ettiğini görebiliriz. Evet, 7. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki maddeleri küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda hangisi doğru olur? Evet, burada küçükten büyüğe ifadesi bizim için önemli. Çakıl, kaya, kayaç ve kum. Evet, sevgili öğrencilerim, en küçüğü burada kumdur. Evet, ardından çakıl kumdan biraz daha büyüktür ama diğerlerinden küçüktür. Ardından evet, bakıyorum kaya, evet 3 numara ve kayaç 4 numara. Bu şekilde sıraladığım zaman yani 4, 1, 2 ve 3, 4, 1, 2 ve 3 şıkkının olduğu küçükten büyüğe D şıkkı. Son soru sevgili öğrencilerim, yukarıdakilerden hangileri hayvansal besindir? Evet, mısır hayvansal besin değildir. Yumurta hayvansal besindir. Peynir evet hayvansal besindir. Pirinç hayvansal değildir. Marul da hayvansal değildir. Bal ise hayvansaldır. Yani 2, 3 ve 6'nın olduğu şık B şıkkı. Evet sevgili öğrencilerim, 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularına bakmış olduk. Hazırlık sorularını çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.